Altıeylül 1. Kurtuluş Turnuvası Kurtdereli Spor Salonu'nda başladı.
BES Balıkesir ve Mersin Büyükşehir Belediye maçı.
Karesi Kaymakamı Bayram Gale, Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan ve çok sayıda basketbol severin katıldığı turnuva açılışı saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu ve Kaymakam Bayram Gale birer konuşma yaptı.
Bu Altıeylül Belediye Başkanlığımızın Kurtuluş Haftası münasebetiyle düzenlemiş olduğu basketbol turnuvasının da evet gerçekten çekişmeli, zevkli maçlarla Balıkesir hemşerilerimize güzel bir seyir sergileyeceklerine inanıyorum. Emeği geçen herkesi kutluyorum.
Güzel çalışmayı, bu organizasyonu yapan belediyemize ve onun değerli yöneticilerine çok teşekkür ediyorum.
Daha sonra Balıkesir Ritmin Dansı Grubu ilgiyle takip edilen bir gösteri yaptı. Altıeylül Halk Eğitim Müdürlüğü Ritim Davul Grubu da ilginç bir şov yaptı. Gösterilerin ardından turnuvanın ilk maçı başladı.